Arkadaşlar günaydın. Yine güzel bir güne başlıyoruz. Neredeyiz? Tabii ki Saklıkent Kanyonu. Ee, kanyon hemen ileride. Giriş on üç lira. Ama oraya gelmeden birçok mekan var. Ama en çok hoşuma giden mekan şu. Ee, hatta dönüşte buraya uğrayıp kahvaltı yapacağım. Şimdi aç karnına çıkalım arkadaşlar. Aracımızı güzel yere aldık. Burada otoparklar ücretsiz. Yani mekanların otoparkı ücretsiz. Saklıkent'in kendi otoparkına girerseniz ücretli olması lazım. Oldukça geniş imkanları var. Günübirlikçiler gelebilir, kampçılar gelebilir. Burada kamp yerleri de var. Arkadaşlar sabahın erken saat olmasından dolayı kimse yok. Merhaba abla. Dönüşte bakayım abla, sağ ol.
İnşallah inşallah. Gel çileğim de var ama yeni
Aha, kiraza bakacağım.
Tamam. Biraz daha çilek de.
Sağ olasın. Burada güzel organik şeyler var. Daha çok hediyelik. Ee, ne bileyim ayakkabılar var. Deniz babetleri falan. Yiyecek yerler var. Ben gece geçtim buradan. Ee, şey yok. Bakın bu eşyalar olduğu gibi kalıyor. Sadece bir örtü örtüyorlar. Yani ne kadar güvenli bir yer olduğunu tahmin edebilirsiniz buranın. Her türlü şey var ya. Ya bunlar gidip de halden almıyor arkadaşlar. Tamamen doğal kendi bahçelerinden. Yani kendi bahçesinin olması da. Bakın şöyle taşla üstünü kapatıyorlar. Ne diyordum? Sabah erken saat. Normalde bura ana baba günü. Erken saatin çıkmanın faydaları. Şimdi arkadaşlar yanınıza mutlaka şu ayakkabılardan alın. Hani orada kiralama yirmi lira. E burada da otuz lira. Sert olsun ama. Ben, benim bu arada ben giydim. Şunlar var, bunlar daha sert. Aslında benim bunlardan almam lazım bir tane. Burada mekanlar var. Ya mesela bakın bu mekana ben gelmem. Yani bir özen yok, bir şey yok. Hani tek özelliği kıyıya sıfır olması. O yüzden de kalite düşük. Şimdi Saklıkent'e geldiniz ya. Gizli kent dedikleri yer de buradan yukarıda düz gidiyorsun. Arkadaşlar oradan giriyorsunuz. Bu yol boyunca ilerliyorsunuz. Tabii böyle şeyler var. Güzel bir parkur, zor değil. Böyle engeller rahatlıkla gidebilir.
Serin. Tabii ben gireceğim. İnanın gece e, üşüdüm. Fethiye'de kalmak isteyenler hani eğer çok bunalırlarsa akşam buraya gelsinler. Evet, gündüz burada sıcak ama akşam muhteşem bir serinliği var. Üşüdüm yani, üzerimi örttüm. Sabah dokuza kadar yine hava iyiydi ama ondan sonra ısındı. Yani buranın rakımı sanırım üç yüzler civarı. Bir de iç tarafta kaldığı için deniz kıyısına göre çok çok serin. En az altı derece oynuyor. Bakın kanyon. Türk bayrağı da asmışlar, çok güzel. Dikkat ediyorsanız kaç videodur hiç denize girmiyoruz. Deniz manzarası... <laughs> Allah. Dikkat ediyorsanız hiç denize girmiyoruz. Hiç deniz manzarası yok. Ama e, yazın güzelliği tek deniz, kum, güneş değil arkadaşlar. Tarihi yerler ve buralar böyle kanyonlar. Buraları çünkü kışın gezmeniz zor. <clears throat> Kanyon girişi buradan. Bakalım şey geçiyor mu arkadaşlar? <clears throat> Müze kartı. Arkadaşlar bu arada giriş sekiz kırk beş, çıkış saat yedi. <clears throat> Hayda. Kredi kartı geçmiyor mu?
Geçiyor abi. Hemen dondurmadan çekebilirsin.
Hah, ha süper ya. Vallahi korktum. Arkadaşlar ödüm koptu. <laughs> Geçmiyor diye. Ama e, iyi, yandaki dondurmacı çekti. Sağ olsun, on üç lira. Yani bir şey değil. Şimdi buradan gezimiz başlıyor. Bu video biraz uzun olabilir ama e, her dakikası çok güzel. Böyle daha da iyi manzaralarla karşılaşacaksınız. Bence atlamayın. Bu arada kanalımı beğendiyseniz şayet e, abone olur, beğenir, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. E, bu şekilde e, bana da destek olursunuz. <laughs> Burada yerler var. Ama kim çıkacak buna? Buna nasıl çıkılacak? Yani. Ha bakın resim çekiliyormuş. Evet, kanyon manzaralı resim. Şey yapıyorlar bunu sanırım alttan alıyorlar. Alttan binip sizi sürüyorlar buraya. Oo, biz böyle her gittiğimiz yerde durursak arkadaşlar yandık. Olsun, çok güzel. Arkadaşlar biraz önce baktığım yer burasıydı. Şimdi buradan geçip Çok güzel duruyor ama çok serin. Gerçekten serin. Arkadaşlar yürüyüşümüze başladık. Özellikle e, sıradan olmayan değecek yerlerde kamerayı açacağım, aklınızda olsun. Sanırım kanyonun e, en etkileyici yeri burası. Şey olarak, görsel manzara olarak dolduğu gibi açıklığı görüyorsunuz. Ya kanyonlara bu tarz şeyler ne güzel ya. İşte benim demek istediğim oydu. Salda'ya da bu tarz bir şey yapabilirlerdi arkadaşlar. Yani ahşap, hadi çelik zarar veriyor diyelim. Ahşaptan yap. Bakın ne kadar rahat. Hatta deniz şey e, Salda'nın ilerisine bir e, iskele yapın. İnsanlar oradan bir girsin çıksın. İki tane de güvenlik koy. Oo. Harika. Harika. Arkadaşlar normalde çok mısır yemem, sevmem. Ama harika bir mısır kokusu geldi burnuma. Ama kahvaltıyı orada yapacağım çünkü söz verdim çocuğa. Yani öyle bir şey yok. Arabaya otoparka bırakayım sonra kaçayım. Ha, burada belki çay kahve içerim o yani. Aa, burada da arkadaşlar geçmiyor kart. Yalan oldu bizim iş. Benim yanımda para taşımam lazım nakit. Özellikle böyle yerlerde. Şimdi derin yerden geçeceğiz hatırladığım kadarıyla. Daha önce geldim gelmedim değil. İyi ip çekmişler. Daha önce ip yoktu. Bakın şuradan geçip gideceğiz. <laughs> Çok güzel. Yes. Hatta arkadaşlar bu, bu videoyu iki bölüm yapabilirim. Sıkılmayın diye. Giriş, gelişme, sonuç. Gelişmeyle sonucu sona bırakırız. Zaten şuradan geçmemiz bile bir on dakika sürecek. Yani yazın tek kum, deniz tercih etmeyin. Böyle yerler daha keyifli. Tam tropikal hayat yaşıyorsunuz. Ya arkadaşlar işte Sırat Köprüsü. Böyle yavaş yavaş geçeceksiniz. Su derin değil ama debisi çok kuvvetli. Debi daha önce şeye kadar geliyordu. He, ben şu kredi kartlarımı koyayım arkadaşlar da çantaya. Arkadaşlar herkes oradan gidiyor. <laughs> Ben buradan gidiyorum. Şöyle hani her yere bakmak istiyorum. Çünkü bazı güzellikler kaçıyor. İnsanlar çünkü e, tek bir yönde gidiyor. Bakın Türk bayrağı çok güzel yakışmış. Nereye yakışmaz ki?
Şimdi devam edelim. İyi ki de bu yana sapmışız arkadaşlar. Bakın ne güzel banklar varmış. Ee, şöyle benim bir acelem yok. Yavaş yavaş. Yani belki dört beş saat burada kalacağım. Sizin de aceleniz yok. Genelde insanlar günübirlik geldiği için hani hemen bakayım çıkayım diye düşünüyorlar. Haklılar da. Ben de öyle düşünüyordum zamanında. Çünkü yol var, gidecek yeriniz var, rezervasyonunuz var. Kısa bir ana sığdırmak zorundasınız. Benim öyle bir derdim yok. Bugün bitmezse yarın, yarın bitmezse öbür gün gelirim. Arkadaşlar şu taşa oturalım. Biraz keyif yapalım. Oh! Gerçekten burası çok güzel. Burada su çok azgın akıyor. Bu arada üzerimi çıkardım. Ee, yani üzerim derken tişörtümü çıkardım. Ee, zaten burada tişörtle gezmenin bir manası yok. Tişörtümüz kuru kalsın. Bir de serin serin gezelim. Ee, arkadaşlar engelliler için uygun. Şöyle uygun. O e, halatla gördüğünüz yer var. E, oraya kadar e, engelli, e, hasta ya da yaşlı insanlar rahatlıkla gelebilirler. E, ama orada oturacak yerler var. Orada istirahat ederler. Yakınları devam edip dönüşte onu alabilirler. Hiç canları sıkılmaz. Onu söyleyeyim. Hiç hiç sıkılmaz. Kafeler de var ayrıca. Rahat olabilirsiniz yani. Arkadaşlar yanıma e, küçük sırt çantamı aldım. Bende iki tane çanta var. Biri büyük, biri küçük. E, büyük olan daha çok sahillere ya da işte büyük şezlong havlusu, ıvır zıvır su aldığımda kullanıyorum. Bu küçükleri de işte böyle geziler için. Buraya gel- gelmeden mutlaka mayonuzu, şortunuzu giyin. Ee, plaj terliklerinizi giyin. Ve ufak bir sırt çantası alın. Eğer telefonu alacaksanız yanınıza, ben almadım çünkü GoPro var. Telefonu alacaksanız da su geçirmez kılıflar satılıyor yirmi liraya. Burada da bulabilirsiniz. Yani burada ayakkabı kiralayacağınıza bence alın daha iyi. Yalnız burada yavaş hareket edin çünkü bileğiniz burkulabilir her an. Buraya halat çekmişler. Bir de karşıya çekmişler. Ama taşlar sert ve kaygan. Hiç acele etmeyin. Bastığınız yerlere dikkat edin. Çünkü görmüyorsunuz, bileğiniz burkulabilir. Burada o tarz çok e, olaylar yaşanıyor. Harika bir yer. Evet arkadaşlar, ufak ufak. Bu iyi oldu ama daha önce bu yoktu. Özellikle şurası bayağı sıkıntılı.
Bakın, bakın demek istediğim bu. Ee, arkadaşlar abla maalesef hazırlıksız gelmiş. Ayağında terlikler var. Ve pantol olduğu için de bayağı zorlanıyor. Hani bu şeye düşmeyin. Şimdi buradan evet arkadaşlar zor yani. Bunu arkamızdan atıyoruz. Ve bu tarafa geçiş yapıyoruz. Kayalar çok sıkıntı. Ya buraya da illaki şey yapabilirlerdi hani ama işin özü o değil. Hani size güzel zamanlar geçir, geçirmek, yoksa yapmakta ne var? Ama engelliler için ama yok olmaz arkadaşlar, geçemezsiniz. Ve Sırat Köprüsü'nden geçtik arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi cennetimize gidelim. Cennettir herhalde, bilmiyorum.